Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere papatya yapımıyla beraber geldim. Güzel bir tasarım oldu. Şimdi bu papatya yapımımızın yapım aşamasına geçelim. Evet, sap kısmı, göbeğine yapmış olduğumuz tohum ve papatyamızın kendisi. İlk önce papatyamızın yapım aşamasıyla başlayalım. Evet, ben suni ipek kullandım bunda arkadaşlar. Beyaz, kar beyazı. Şöyle bir sihirli halka yapıyoruz parmağımızla. Hoş geldiniz demiş. Teşekkür ediyorum Emine Arı. Emine Yeşilova kolay gelsin hocam demiş. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi parmağımızla bir sihirli halka başladık. Ve bu sihirli halkanın içerisine 6 tane zürafa yapıyorum. Tel kırma. Sepet hoş geldin hocam. Emine Has. Hayırlı günler, kolay gelsin. Melek Yaren kolay gelsin hocam demiş. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, 4 zürafa yaptım. 5. zürafam. Hacer Atmaca kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyorum. 6 tane zürafamı yaptım. İpim 6 kat olduğu için tek düğüm atıyorum burada farkındaysanız. Fatma Alparslan gelmiş. Hoş geldiniz. Kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bazılarınızı göremezsem kusura bakmayın. Şimdi işe baktığım zaman bazen göremiyorum. Hacer Yelkenci kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Zeki Ozan merhabalar demiş. Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Demet Hanım gelmiş. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Sağ olasınız. Asiye Özdoğan selamlar hocam demiş. Teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi 6 zürafa yapmış olduğumuz boru şeklindeki zürafaların üzerinden dönüyoruz. Kök kısmını yine her zaman olduğu gibi parmakla başlıyoruz. Sihirli halka yaparak içerisine 6 zürafa yaptım ve etrafını dönüyorum. Evet, yaptıktan sonra etrafını dönerken arkadaşlar her zaman söylüyorum. Şöyle parmak ucuna alın. Eğer parmak ucunda döndürerek yapmazsanız parmaklarınızın ucunda zürafalar açılıyor ve çok büyük oluyor. Siz de yaparken denemişsinizdir.
Müberra Hanım gelmiş. Çok güzel görünüyor demiş. Teşekkür ederim Müberra Hanım. Evet, şu şekilde alıyoruz. 2 sıra yaptım. Bunu şöyle bir 4 sıra yapalım boyutunu. Belki 4 sıra az gelir. 5 sıra dönelim. Mümine Serindere ellerin görünmüyor demiş. Ben buradan görüyorum ama bayağı kamerayı yaklaştırdım. Evet. Gayet güzel görünüyor demiş. Bir arkadaşımız güzel emeklerini bizlerle paylaştığınız için teşekkür etmiş. Ben de teşekkür ediyorum kanalıma geldiğiniz ve seyrettiğiniz için arkadaşlar. Evet. Şimdi şu şekilde dönüyoruz. Zaten bunu yapmayı hemen hemen her arkadaşımız biliyor diye biliyorum. Bilmiyorsa da yeni gelen arkadaşlarımız varsa parmakta sihirli halkayla başlıyoruz ve içerisine 6 tane zürafa yapıyoruz. Ondan sonra şu şekil döne döne bir 5 sıra yapacağız. Kök kısım hazırlıyoruz şu an. Bu tamamen spontan kendi çalışmış olduğum bir papatya. Hani sayıları da bu şekilde kendime ait. Bir sürü papatya örneği var biliyorsunuz. Genelde ben çalıştığım örnekleri kendim spontan birebir çalışıyorum. Öğrencilerim de bilir. Bu benim yapım şeklim. Evet. Hocam bu çiçekleri ücretle yapıyor musunuz demiş. Benim çok zamanım olmuyor ama öğrencilerim yapıyor. Öğrencilerimi yönlendirebilirim. Eğitim vermiş olduğum öğrenciler var. Onlar yapıyorlar. Ben ancak işte kendime yapıyorum. Bir de YouTube kanalım için tasarımlar yapıyorum. Instagram'daki sayfam için çalışmalar yapıyorum. Çok zamanım olmuyor açıkçası. Evet, bir şöyle bakın. Bir 5 sıra döndüm. Şurayı da tamamlayayım. Evet, ipek ip olduğu için biraz dikkat istiyor. Çabuk dolaşabiliyor. Onun için yavaş yapıyorum farkındaysanız.
Evet, şöyle 5 sıra yaptıktan sonra her zürafanın içerisine bir zürafa daha yaparak artırma işlemine geçiyorum. Bu papatyamızın orta kısmı biraz büyük olacak. Çünkü daha sonra yapmış olduğum tohumlardan içerisine koyacağım. Evet, arkadaşımız görüntü kalitesi biraz bulanık demiş ama şu an benim telefonumdan çekiyorum, iPhone. Gayet net bir görüntü var. Acaba sizdeki internet çekimlerinden olabilir mi arkadaşlar? Bazı yerlerdeki internet az çektiği zaman görüntü kalitesi bozuk olabiliyor. Burada son derece net duruyor. Evet, şuradan yine tekrar artırma yapıyorum. Bu her zürafa içerisinde bir tane artıracağız arkadaşlar. 6 zürafa yapmıştık. Her zürafada bir tane artırdığımız zaman artan zürafalar toplamı 12 olacak şimdilik. Daha sonra tekrar üzerine döneceğiz. Acaba çok yaklaştırdığım için olabilir mi? Kaydedip sonra seyrettiğimizde görüntü düzeliyor hocam demiş bir arkadaşımız. Şöyle birazcık yükselteyim diyeceğim. Bu papatyayı nerede kullanacağız diye soran arkadaş olmuş. Ben bunu biraz büyük yaptığım için tesbihte kullanacağım. Bunun sayılarını eksilterek, küçülterek namaz örtülerinde, fularlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu an artırmamı tamamladım. 12 zürafa oldu. Şimdi bir sıra üzerine düz gideceğim.
Artırmalarıyla diğerlerini denkleyebilmek için bir sıra düz dönüyoruz artırmadan sonra. Şöyle açarak elinizin yardımıyla yapabilirsiniz. Çünkü 6 zürafanın içine 6 tane daha yapılınca yeri dar gördüğünüz gibi. Şöyle parmağımın ucuyla kenara çekerek zürafalarını biraz daha yapımını kolaylaştırıyorum. Şu şekil dönüyoruz. Evet, ipim suni ipek. 6 kat olduğu için tek sarma yapıyorum. 4 katlarda 2 kat sarıyorum veyahut da naylon bobin kullandığımda 2 düğüm atıyorum. Bunu öğrencilerim de bilir. Şöyle zürafaların ortasından ve tam karşıya sıkı bir şekilde bir kere de çekiyorum. İplerimiz elektriklenme yapmasın ve düğümlerimiz muntazam olsun diye. Evet, şimdi bir sırayı döndüm. 6 idi. 12 oldu. Şimdi her 4 zürafada bir tane daha artıracağım. Çiçeklerimin yapraklarının rahat yerleşmesi için. Sesim nasıl geliyor arkadaşlar? Evet, şimdi bir tane artırıyorum. Toplamda 8 yaprak yapacağım için artan zürafaların 12 tane, 16 tane olması gerekiyor. Her iki zürafa üstünden bir tanesini yaprak kuracağım. 2, 3 ve 4. 4 zürafa. Şimdi bir tane daha artırıyorum. 4 zürafada bir tane arttığında 4, 8, 12, 16 tane yapacağız. 4 zürafa daha bu sırada artırmam gerekiyor. Zürafaların toplamı 16 tane olacak. Evet. Bir tane daha burada artırma yapıyorum. Artırmaların üzerinden bir sıra düz döndüm arkadaşlar. Daha sonra artırmaya 4 zürafada bir tane artırıyorum. Toplamı 16 tane olacak.
Şimdi çabuk çabuk sayayım. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, bir tane daha artırırsam 16 olacak. Şurada bir tane daha artırıyorum. Tam burada. Evet. 16 tane zürafamız oldu. Şimdi bunu bir sıra daha hiç artırmadan dönelim. 12 zürafanın üzerinden bir sıra döndüğümüz gibi bu artırmaların üzerinden bir sıra daha dönüyoruz. Buradaki şu artırmalı gözenekleri de normal zürafa içerisine katabilmek için. Bunu bu şekilde yaptığımız zaman etrafına yaprakları rahatlıkla sığdırabiliriz. Daha küçük olduğunda veya farklı şekiller olduğunda yaprakları böyle rahatlıkla yerleştiremiyoruz. Çünkü papatyamız biraz orta boyun üzerinde bir papatya oldu. Yani tam tesbihlik bir papatya. Bundan broş da yapılabilir. Gayet güzel bir yaka broşu olabilir. Bir tane büyük, iki tane küçük çalışılabilir. Evet. Hemen hemen şurada bitiyor. Buradaki artırmamızı. Yani ilk yapmış olduğunuz artırmaya kadar geldiğinizde şöylece dönmüş ve artmış oluyor. Gördüğünüz gibi papatyamızın buradan görünüyor. Kök kısmını kurmuş olduk. Papatyamızın kök kısmının kurma şekli böyle. Daha doğrusu bunun bu şeklinin tasarımı bana ait. Belki bu şekil yapan arkadaşlar da vardır, bilemiyorum. Orijinal papatyalara bakıyorum, ona göre tasarım yapıyorum. Şimdi ipimiz bitti. Tekrar bir ip takıyorum yaprağı yapmak için.
Takı tasarımlarda, fularlarda, farklı yapımlarda bu şekil güzel oluyor arkadaşlar. Tesbihlerde, namaz örtüsüne falan yapacağınız zaman eğer hani sallanmasını istemiyorsanız ortasını düz de yapabilirsiniz. Şimdi hem ip eklemeyi görmüş olalım hem de başlayalım. Her iki zürafa üzerinden bir iki. İki zürafa üzerinden şöyle ipimizi karşıya atıyoruz. Hem ipimizi arada kaybedelim hem de başlama şeklinde görmüş olalım. Evet. İki zürafa üzerinden yaprağa başlıyorum. Gerekirse burada hani ipin çıkmasını istemiyorsanız zürafa yaparken ipi şöyle içine alabilirsiniz. Gerçi ipek iplerde sıkı yaptığınız zaman kolay kolay çözülme olmuyor. Çünkü yanlış yaptığınızda dahi sökülmüyor. Şimdi bir baştaki zürafanın içinde artırdım. İki zürafaydı ya arkadaşlar. Evet. Bir de sondaki iki zürafa olduğu için bir başta artırdım, bir sonda artırdım. İki zürafanın içerisine yani birer tane daha yaptım. Bir tane zürafa arttı. Bakın şöyle 3 tane oldu. Hemen karşıya yine ipimi atıyorum. İki zürafanın içerisine 3 tane yapmış oldum. Ve ipimi karşıya attım. Bir tane buradan artırdım. Bir tane ortadakinden artıracağım. Yani baştan, ortadan ve sondan artırmayla yaprağımı 5'e çıkacağım. 5 zürafaya çıkacağım. Tabii mesela bunu 6 yaprak yapıp da 5 zürafayı 7'ye de çıkabilirsiniz. 9'a da çıkabilirsiniz. O size kalmış, kaç yapraklı istiyorsanız biraz daha büyütebilirsiniz zürafalarını. 5 yapraklı şu an benim için yeterli. Evet. 5 zürafayı yaptım. İplerimi atarak artık yanlardan artırma yapmıyorum ve sadece ortadan artırmamı yaparak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kimler nerelerden katıldı? Emine Hanımları gördüm. Rabia Hanım burada mı? Melek Hanım gelmişti.
Sizler yazabilirsiniz. Ben ara ara yazılarınızı okuyorum buradan. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi evet, Sivas'tan katılmış tel kırma. Sadece ortadan artırarak yaprağımı yapmaya devam ediyorum. Zürafalarımın toplamı 5 tane. Evet arkadaşlar, bu işlemi yaparken normalde düz yapmaya alışmış olan arkadaşlarımın en çok hani sıkıldıkları nokta, yapamadıkları işlem, ipi karşıya attıklarında bir tarafının normal olduğunu, diğer sol tarafında şu kısmında çok dar olduğunu, ikisinin aynı orantıda gitmediğini söylüyor arkadaşlar. Evet, kök kısmını yapan bir siz varsınız demiş. Başka olan arkadaşlar da vardır bilmiyorum ama hani normalde araştırmalarımda hani papatyaların yapılış aşamalarına bakıyorum. Yaratılış aşamalarına. Bu şekil daha orijinal, daha uygun, daha güzel oluyor. Onun için böyle bir tasarım yaptım. Evet, İstanbul'dan katılan arkadaşlarımız var. Hoş geldiniz. Hem sizlerle sohbet edelim hem yapalım. İpimizi dar attığımız zaman, kısa yani boyutunu tam ayarlayıp atmadığımız zaman sol tarafta bir daralma oluyor. Evet. Fakat biraz fazla attığımızda da normal fazladan bir zürafa varmış.